Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu aşımızı efendim e, Mart ayında yapmıştım ve etrafına sardım. Sonra çamur koydum. E, biraz önce açtım arkadaşlar. Çok güzel şekilde kaynamış gördüğünüz gibi. Şöyle bu armut aşımız. Şu karşıdaki de aynı şekilde arkadaşlar. Güzel kaynaşma olmuş. Dibi de böyle. Mesela şunu da yararaktan yapmıştım arkadaşlar. Poşet sarmıştım. Streç. Ee, şurada da vardı bir aşımız. Bunu henüz yemişler ama hayvanlar. Bu gayet güzel tutmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Şurası da harika. Şöyle şurası da harika bir kaynaşma olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim sevgili arkadaşlar. İzmir Gaziemir Beyaz Evler'den selamlar efendim.